Ömer Faruk'la Herşey kanalımızdan herkese merhaba. Bugün yeni bir tanıtımla karşınızdayım. Çin'den yeni geldi paketimiz. Bir helikopter satın aldık Temu'dan. Hemen şöyle paketimi açayım ilk olarak. Bu şekilde bir kartonu koymuşlar. Dışında da warning, birkaç tane uyarı yazıyor. Tabii Çince mince farklı farklı dillerde yazıyor. İngilizce, Çince vesaire warning. Bakıyorum bu tarafa, Türkçe yazan bir şey var mı? Türkçe yazan bir şey yok arkadaşlar. Tamamıyla yabancı. Hemen kutumuzu açıyorum. Bakalım. Görseldekiyle aynı mı? Bir helikopter. Evet. Şu şekilde çıkardım. Başka kutudan bir şey yok. Şu helikopterimiz dışarıda gösteriyor zaten üç renk olduğunu. Tabi renklerin hepsi siyah genelde. Pervaneleri farklı bir renk. Üzerindeki amblemleri farklı renklerde. Mavi, kırmızı ve sarı olarak. Burada da warning üç years diyor. Yani üç yaş ve üzeri için diyor. üç yaştan küçük. üç years no child, üç yaşından küçük çocukları yaklaştırmayın diyor. on dört artı, yani on dört yaş ve üzeri anlamına geliyor. üç yaşından küçük çocuklar için de tehlikeli demek istiyor galiba burada. Evet, warning tehlike anlamında. on dört yaş ve üzeri için. Armored helikopter easy to use olarak geçiyor. Hemen bizdeki şu an mavi olarak gönderilmiş. Bakıyorum özelliklerine. Palm sensing, yani elle sensörü var arkadaşlar. Yüksek hıza sahip, U S B ile şarj edilebiliyor. Kullanımı kolay anlamına geliyor. Bakalım hemen. Şöyle açıyorum. İlk defa beraber açacağız. Biraz eğri büğrülü ama tabi gümrükten geçerken mutlaka kontrolden geçiyordur. Ondan dolayı açılıyordur diye tahmin ediyorum. Helikopterimiz bu. İçinden bir U S B kablosu çıkıyor. Şöyle ufak bir kablo. Şöyle bir kullanım kılavuzu var. Şu şekil. Tamamıyla yabancı tabi. Yine Türkçe değil. Tamamıyla yabancı şeylerde. Bunun için yabancı dil bilmeniz gerekir veya çeviri yaptırmanız gerekir. Hemen kenara koyuyorum. Sadece helikopterim şu. Başka bir şeyimiz yok. Daha önceki aldığım helikopterden bir tık büyük. Umarım bu da olduğu yerde dönmüyordur. Normalde arkada şöyle bir, e, pervanesi oluyor. O denge sağlıyor. Bunda öyle bir pervanesi yok ama biraz cüsseli görünüyor. Çok ufak değil. Baktığım zaman şurada lamba koymuşlar. L E D lamba arkadaşlar. Ufak ufak böyle L E D gibi ince lambaları var burada. Bunlar da yanacak farklı renklerde. Şurası açma kapama düğmesi var. Şarj kısmı var burada. Buradan şarj edebiliyoruz. Burası da sensör. Elimizi yaklaştırdığımız zaman şu sensör, şu lamba. Şurada sensör var. Elini yaklaştırdığın zaman tekrar havaya doğru kalkacak. Bakalım şarjı var mı? Deneyelim. Şöyle açtım. Evet, rengarenk çaldı. Bu şekil çalışıyor. Çalışması gerçekten çok güzel. Hemen şimdi çalıştırıp deneyeceğim. Tekrar kapatıyorum şimdi.
Hemen çalıştırıp deniyorum arkadaşlar. Evet, şimdi tekrar açıyorum. Şu şekil bakın. Bakalım. Şöyle açtım. Bakalım nasıl çalışacak. Evet. Rengarenk gerçekten, şarjı da bayağı fazla. Evet, olduğu yerde dönmemesi çok iyi. Yani dengesi var. Arkada pervane olmayınca dengesi olmuyor bazen. Şarjı çok aşırı olduğu için yukarıda dönüyor şu an. Yukarıda tavana, tavanın tozunu alıyor diyebilirim. Arkadaki bakın şöyle lambaları gerçekten çok güzel yapmışlar. Tabii şu an çarptı. Ee, durdu. Çarpınca otomatikman şey oldu. Lambaları gerçekten çok güzel yapmışlar. Bakın çok güzel duruyor, görünüyor. E, fiyatı dört yüz elli lira. Temu'dan aldık bunu. Yaklaşık bir on beş günde falan geldi. Şöyle tekrar kapatıp açmam gerekecek. Şöyle açacağım. Çalışmaya başlayacak. Şöyle. Bakın. Şarjı fazla olduğu için bu şekil. İneceği zaman tekrar elle sensörlü olduğu için elimi altına tutacağım. Tekrar yukarı kaldıracağım. Bakalım, deneyelim. Sensörü çalışıyor mu? Arkadaşlar. Şu an yukarıda. Birazdan aşağı doğru inecektir. İniyor. Evet. Sensörü çalışıyor ve yakaladım. Yerinde durmuyor. Tabi on dört yaş ve üzeri demesinden kaynaklı bu. Yüze falan çarptığı zaman tehlikeli olabilir. Ona dikkat edeceksiniz. Yani çok küçük çocuklarınızı çok yakın oynatmamaya dikkat edin. on dört yaş ve üzeri için uygun olduğunu söylüyor ama çok güzel. Ben memnun oldum. Ee, memnun kaldım. Güzel bir helikopter. Başka helikopterlerim de var. Bunu ara ara short'unu atacağım zaten. Herhangi bir aklınıza takılan bir şey olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.